Herkese merhabalar. YouTube'un en hızlı tarif kanalı Sanal Fırın Jet'e hoş geldiniz. Bu videomda Giresun yağlısı veya Trabzon yağlısı olarak bilinen şöyle iki metre süren güzel bir peynirli pide nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Hamur için kullanacak olduğum malzemeler sekiz yüz gram un, altı yüz mililitre su, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, on beş gram toz şeker, on gram tuz ve on gram yaş maya. Havuzun içerisine bütün malzemeleri alıyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru bu şekilde vur ve katla yöntemiyle yoğuruyorum. Çok fazla yoğurmuyoruz hamurumuzu. Hamurumun üstüne biraz un atıyorum. Pasa beziyle örtüp on dakika dinlendiriyorum. Hamurum on dakika dinlendi. Hamurumu yedi adet bezeye böldüm. Böyle yuvarlak bezelere dönüştürüyorum. Üstünü pasa beziyle örtüp dinlenmeye bırakıyorum. Hamurlarım yarım saat dinlendi, mayalandı. Hamurumu yuvarlak bir şekilde açıyorum. Hamurun içten kenarlarına yumurta sürüyorum. Su da sürebilirsiniz. Kenarlarını bu şekilde katlıyorum. Daha sonra kenarlarına çırpılmış bütün yumurta sürüyorum. İçerisine biraz su döküyorum. Bildiğimiz su. Bu şekilde boş bir şekilde iki yüz elli derece fırında fanlı fonksiyonda pişirmeye götürüyorum. Boş hamuru yaklaşık beş altı dakika pişirdim. Kenarları böyle al kırmızı kızarıncaya kadar. Bunu yapmamın sebebi kaşarın yanmaması. Çünkü kaşar erken eriyen bir mamul olduğu için kaşarın yanmaması için biraz pişirmemiz gerekiyor. Şöyle farklı noktalarından hakiki yayla tereyağı koyuyorum. Köyden gelmiş olan tereyağından şöyle yağını da koydum. Şimdi tekrar aynı iki yüz elli derece fırına sürüyorum. Evet, pidelerimi bu kez tam kızarıncaya kadar kızarttım. Şöyle kendi yağından kenarlarına sürüyorum. Hem parlatacak hem yumuşatacak. Gördüğünüz gibi kaşarı da yanmadı. Böyle akışkan kıvamını koruyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sanal Fırında kalın. Hoşça kalın.